Yine bu 11 yaşındaki kızım bir yıldır adet görüyor, ne yapacağız sorusundan devamla oranın altına da çok gelen yorumlardan bir tanesiydi. Geciktirelim o zaman, biz de geciktirelim. Boyu biraz daha uzasın. Bunu lütfen, lütfen bir daha söylüyorum, bir pediatrik endokrinologla konuşun. Bir çocuk hastalıkları uzmanıyla, onun da endokrinoloji yan dalı yapmış olanıyla. Artık günümüzde pediatrik endokrinologlar 11 yaşındaki bir kız çocuğunun adetini daha fazla geciktirmeye uğraşmıyor. Çünkü 11'i normal kabul ediyorlar. Benim tıp fakültesine gittiğim zamanlarda o yaş biraz daha 13'tü. Şimdi artık günümüzde 10-11 normal kabul edilen bir sınırlara geldi. Bunu ailenin, anne babanın yapabileceği bir şey yok bu konuda. O biraz böyle genetik, biraz çevresel faktörlerin de etkisi var ama hani sizin bunu yönetebileceğiniz bir şey değil. Evet, keşke hani bütün çocuklar, ben isterim ki yani evlat sahibi bir anne olarak iki tane. Keşke 20 yaşına kadar ergenliğe girmeseler, yani o süt kokuları olsa, ama yani biliyorum ki 12-13 yaşından itibaren yavaş yavaş kokuları değişecek. Bunu çok fazla geciktiremezsiniz açıkçası. Bu biraz genetik bir şey.